Domuz, diğer ismiyle hınzır olarak bilinen hayvanın buraya gelip toprağa karıştırıp bu çıkmış olan arakaları sökmemesi için ve buradaki arakalara zarar vermemesi için de kendi çapımızda bir önlem alacağız. Bunun da önlemini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kargılarımızı, kamışlarımızı her bir altmış yetmiş santime denk gelecek şekilde dikim işlemini gerçekleştirdik. Şöyle görüyorsunuz. Bu dikim işlemini gerçekleştirdikten sonra şerit yardımıyla buraya şerit çekeceğiz. Şeritlerimizi de kargılarımıza bağlama işlemini gerçekleştirdik. Görüntüsü bu şekilde oldu. Bu yüzde yüz kovucu bir e, fiil değil, yani geçerli bir durum değil. Ancak en azından önleyici amacıyla yapmış olduğumuz bir uygulama. Bir nebze olsun rüzgarla beraber ses çıkartarak hayvanı korkutur mu diyerekten bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şeritlerimizi çekerek arakalarımızı hınzırdan koruma işlemini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında eğer ki uygun olursa yine toz sarı kükürt uygulamasını da gerçekleştireceğiz. Sizler hangi uygulamaları yapıyorsunuz?